Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Hexxit'e başlıyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Gezginler Gaming. Hayatta kalma. Hilelere izin ver açık. Varsayılan tamam. İnşallah güzel bir dünyada doğarız. Bunun serisine başlayacağım işte arkadaşlar. Ne kadar şey yapabilirsek, uzatabilirsek, kaç bölüm olursa yani çekeceğim bunu. Aras da Paper Please'e başlamıştı zaten. Şu dünyada bir şey olsa çok bekletiyor buraya. Heh, tamam. Ya hadi. Ha tamam. Şimdi bir dakika şöyle ben ayarlar, video ayarları, hızlı, maksimum FPS, karamsar, şunu parlak yaptık, tamam. Nasıl bir dünyada doğmuşuz? Güzel ya. Güzel güzel. Bir dakika, ses. Tamam. Yanlış girdik. Heh, ses şurada. Müzik kapalı. Ses iyi, tamam. Biraz oyun ilk map yüklediğimden biraz kasma olabilir. Kırdığım geri geliyor ya. Lag var. Acayip lag var şu an. Kasıyor biraz ya. Şöyle hemen bir ev yapayım. Kılıç mılıç bir şeyler yapayım kendime. Ondan sonra küçük böyle bir kule gibi bir yer bulabilirsek. O neydi la? At mıydı o? Kişneme lan. Şöyle küçük bir kule gibi bir yer bulabilirsek orayı fethedelim. Şöyle bir balta. Ne kır ya. Heh. Aşağıda at var. At. Oha. Lan bura her yerde at. Anam köy. Vallahi köy. Niye bu kadar sevindim bilmiyorum ama. Orada chest oluyor ya. Bir evde, evin içinde. Oradaki chestlerden iyi şeyler çıkıyor ya. O güzel. Heh.
Timber mod. Timber. Timber ne lan? Timber mod. Gidelim bir. İnşallah o evden vardır burada ya. O evden varsa direkt sömüreceğim. Aslında da köydeki bir eve de yerleşebilirim. Şöyle başka ne? Aa, maden. Maden galiba. O evden yok ya. O evden olsaydı chestleri sömürecektim de. Neyse. Şöyle güzel bir evi çökeyim bunlardan. Hangisine çöksem ki? Hep aynı şekil evler ya. Yemin ediyorum. Bu neymiş lan? Bunda kapısı yok. Kapısız köyden mi çıktı? Ne, o espriyi yapmayacaktım ya. Neyse. Güzel bir ev yok mu ya? Direkt şuna çökeceğim ya, şuna. Allah. Bunun da kapısı, ha, kapısı varmış. Ne koyayım lan buraya? Aa, aynen buna çökeceğim, tamam. Çok güzel evmiş ha. Şimdi bir ağaç kıralım şuradan. Ağaç kıralım. Ağaç kıralım. Hop. Tamamdır. Şimdi şunlara çökelim. Oha. Niye gelmiyor lan? Potato. Havuç. Olmamışsa bile çökerim ya. 18 tane. İkisinden de 18 tane. İyi, güzel. Evimi kaybettim, evet. Bura mıydı? Aynen. Daha ilk şeyde evimi kaybedilir ya. Şöyle şuraları düzenleyelim ya. Heh. Lan gir. Bir dakika şöyle hop hop. 4 tane merdiven. Meş. Şöyle bir şey mi yapsam ki ya?
Şurada şöyle. Saçma mı oldu lan? Ben saçma oldu gibime geldi lan. Ha, şu biraz saçma oldu. Şuradan 3 tane kalmış. Onları da şuraya şöyle. La kalk git. Kalk git. Ağzını yüzünü bana şimdi burada laf ettirtme. Girmeyin lan evime. Şimdi bir tane kazma. Lan kronome nedir ya? Kronometreyi başlatmayı unuttum. Neyse artık ne kadar olursa video. Şöyle bir kazma. Gideyim ben bir taş kırayım geliyorum. Yalnız evim şekil ya. Yanında hemen şey falan var. Kuyu. Şöyle taş. Taş. Taş lazım bana. Siz ne arıyorsunuz la burada? Ne arıyorsunuz oğlum burada? Hayırdır siz? Gece olunca da Yusuf Yusuf hemen eve kaçıyorsunuz. Köylü ne yapıyorsun la? Buruna bak. Oflu musun sen? Ofluya benziyor. Buruna bak ya. Oğlum ikiniz ne yapıyorsunuz orada yan yana böyle? Ben geldim diye yan yana geçtiniz biliyorum. Dur lan 11 tane yetmez. Nereye gidiyorsun hemen? Dur şu oflu dayıya bir daha bakalım. Kaçma la. Oflu dayı. Burnuna bak ya. Ne satıyorsun sen? Ne işsiz adamlarsınız ya. Seyyar satıcı. Ne alaka yok. Seyyar satıcı gibisiniz. Tipe bak. Kalın burada ama. Mallar. Evimi yine kaybettim. Aha potato. Ah havuç da geldi. Allah Allah. Neredeydi bu benim evim ya? Hah buldum.
Şimdi oğlum ne arıyorsun burada ya? Ne arıyorsun lan burada? Tipe bak. Lan gazma mı kırdın ağzını? Neyse taş yaparız. Şöyle önce bir balta. Sonra kazma. Sonra bir kılıç. Hop şöyle. Kılıcı buraya koy. Kazmayı buraya koy. Baltayı da buraya koy. Bunları buraya böyle böyle. Böyle diz işte ya şimdi. Bir tane chest. Chest, chest, chest. Hop şöyle koy. Bu lazım olur belki. Bu da belki bu da lazım olur. Yanıma alayım. Dur bir dakika. Lan karnım acıkmış. Benim koyun bulmam lazım. Koyun. Bir dakika. O şeyi nasıl açıyorduk? Ha. Evim. Ne kadar M yaptım? 3 tane yeter grup. Heh. Şimdi gelsin koyuncuklar. Nerede bu koyunlar? Koyun. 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 Oha bu ne lan? Neyse. Şimdi şurada koyun var mıdır ya? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir biyom? Bu nasıl bir biyom ya? Aha koyun mu? Vallahi koyun. Vaa koyun. Allah Allah ne dondu lan? Dondu oyun, kasmadı. Vallahi kusura bakma, makasım yok. Aa zümrüt düştü. Kaç tane? 3 tane oldu, tamam. Aha gece oluyor lan. Neyse kaç kaç eve, kaç eve. Niye kaçıyorsam kılıcım var, her şeyim var. Ay yine de kaçıyorum. Saçma değil mi? Şöyle eve, ev, ev, evim, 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 evim. Burada güzelmiş aslında. Gelmeyin la. Gelme ağzını yüzünü. Oğlum illa ki bana soykırım mı yaptıracaksınız?
Ne yapayım, demirim yok. Demir kapıda yapamıyorum. Allah Allah. Allah bu gelmeniz mi gerektir diyor. Gelmeyin kardeşim. Allah Allah. Gel bana diyor, köylü soykırımı yap diyor. Aa, yün varmış lan burada. Vay anasını bacısı. Keşke buradan keseydim yünleri. Uğraşmazdım. Şimdi şu evin şurayı bir düzenleyek ya. Daşla. Daş. Lan ocak yapmadım daha ben. Niye daşları şey yapıyorum, harcıyorum. Gideyim bir ocak yapayım. Yürü lan. Ne oldu lan orada? Saçma bir şey oldu ama neyse boşver. Şimdi şöyle. Tamam. Dur ben patates kızartması yapacağım. Nasıl fikir? Patates kızartması. Aa, bu ilk defa yapıyorum lan bunu. Kumpir olacak galiba. Kumpir nereden çıktı lan? Haşlanmış patates. Ben kızartma yapacaktım ya. Kızartması daha şey oluyor. Böyle üstüne ketçap, mayonez falan dökeriz. Güzel olurdu ya. Neyse. Şöyle ben bir gideyim demir memir ne bulursam. Aha demir. Hop bir tane. Çok çok bir tanesi de çok işime yarar vallahi böyle. Kürek yaparım. Aha. İki tane daha. Gençler gidiyoruz hadi. Gidelim mi? Onun elmas. Elmas. Şöyle. Önünü. Kaç oğlum kaç. Buraya sonra geliriz biz. Şu kömürleri sömüreyim de. O dırın diye bir müzik geliyor. Çok korkutuyor beni ya. O beleşten de ev yaptık. Beleşten de ev bulduk. Vallahi çok güzel oldu ha. Oh oh. Vallahi çok süper. Şöyle taş da lazım bize. Taşları da kıralım. Arkadaş bu arkadaş diyorum. Arkadaşlar bu şeyi pek kullanmayacağım. Enç basma olayını. Lazım olursa belki kullanacağım. Yani pek fazla kullanmayacağım onu.
Hile gibi bir şey o da ya. Hiç level götürmeden, bir de enchantment table yapmadan size şeylerinizi, nasıl desem, itemlarınızı şey yapıyor. Güçlendiriyor işte. Bana hile gibi geldi o, bilmiyorum. Ben fazla kullanmayacağım onu. Neyse şöyle bir eve gidelim tekrar. Beyler bu bölüm sıkıcı olacak ya. Pek action olmayacak. İkinci bölümde gireriz action'lı bölümlere. Bir dakika şöyle. Ben de ha kömür. Hop hop, tamam, 12 tane. İyi, güzel. Haşlanmış patates. Şimdi demirleri pişireyim ben, bir demirleri. Oy oy. Bir kazma yapayım demir. Oradaki elmasları hemen çökeyim ya. Ondan sonra ilerlere gidelim biraz daha. Çubukla. Ana tahta yok. Tahta yok. Tahta lazım. Tahta. Vallahi hiç kusura bakmayın, şuradan çökeceğim. Heh. Ne yapıyorum lan ben? Gelme keserim vallahi. Gelme lan. Heh. Ne işime yarar o demir basamak? Ha? Ne işime yarayacak o demir basamak? Ne yapayım? Tövbe, şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Şöyle gidelim. Oba. Oba. Şimdi şunu buradaki şeyleri hemen alalım biz be. Elmasları. Örümcek ağı varmış lan, korktum. Hop. Oy, oy, arkasında da var. Oh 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 oh. Süper, yemin ediyorum. Vallahi süper. 8 tane. Süper.
Oba demir. Çok güzel bir yermiş buraya. Sevdim ben burayı. Zaten Hexxit'te böyle lan korktum yemin ediyorum şu yeşil şeyi görünce. Hah. Demirleri toplayalım şöyle. Tavanlara bak da belki tavanlarda da olabilir. Hexxit'te madenler bol oluyor zaten. O yönden sorun değil. Altın var. Ne işime yarar altın? Hiçbir şey yaramaz. Buraya kadar öyle mi? Tavanlara mavanlara bakalım. Bir şeyler yok herhalde şu. Bunları kazıyım ben ya. Lazım olur. İyi lan. Bayağı bir, kaç tane demir? 8 tane demir, 8 tane elmas oldu. Güzel. Yeter bu kadar ya. Kömür kazmak çok sıkıcı oluyor ya. Buraya baktık mı? Buraya bakmamışız. Şurada ne var? Altın. Altının yerine demir çıksa ne güzel olur değil mi? Başka başka başka. Böyle mermer. Mermer de herhalde bu değil mi? Marble. Tamam. Şöyle başka bir... Oğlum niye çarpıcı öyle şey oluyor ya? Sarsılmayı kapattık onun için mi acaba? Aha biri ok attı. Ana. Ana ne dedim çocuğu? Onu öldüreceğim. Lan onu öldüreceğim. Karanlıkta spawn olmuş şerefsiz. Ya, ne kadar canımı götürdü şerefsiz ya. Şöyle başka. Oy şu ağacı yıksak ne olur lan şunları. Vay anasını. Oyun çöker. Ben şimdi kronometreyi açmadım ya. Kaç dakika olduğunu da bilemiyorum. Allah! Korktum lan. Eve gideyim şu demirleri ısıtayım. Böyle biraz geliştikten sonra da şey yaparız. Madenleri akarız. Böyle kulelere falan.
Lan. Şöyle elmasımızı koyalım. Marvel ne boka yarayacaksa. Şunu ver. Şunu ver. Sonra şunu ver. Şunu ver. Bunu niye aldıysam. Ondan sonra başka alacak bir şey yok herhalde. Demirler pişsin biraz. Ben de ne yapsam ki o ara. Akşam oluyor ya. Ne yapsak? Akşam. Zombi mi kessek? Ne yapsak? Bir dakika, hemen ben şuraya bir bakayım ya. Merak ettim. Shift'e niye basmadıysam ben orada. Yarım saat uğraştım. Güzel. Oraya gidelim. Da arkadaşlar bu videoyu bitiririm ben. Büyük ihtimalle uyuduktan sonra filan. Ondan sonra ikinci bölüme başlarım. Bu videoyu bitirdikten sonra. Öyle yaparım herhalde. Şimdi yatalım biz be. Heh. Evet arkadaşlar, Hexxit'in birinci bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.